Kanarya. İnsandır sanıyordum mukaddes yükü hamam. Hamamlık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin, cömert Nil, yeşil Tuna? Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna. Mermerlerin nabzında çağlar, çalar mı hala o tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı? Allah bir! Bütün bunlar sendedir. Bu girift bilmeceler, Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna kayna Sakarya. Öz yurtunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Öyle bir hayata çattık ki, hayata kurumuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaftanı assalar, belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin, kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen de ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Kardeşimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum.